Meşhur edeceksen çek, yoksa çekme ya.
He? Nasıl?
Meşhur edeceksen çek, yoksa çekme.
Meşhur edeyim, meşhur edeyim de zamparalığa başlamayasın sonra.
Facebook'ta ver, tıklanma rekoru kırsın. <laughs>
Aynen.
Şey mi bu? Harita mı?
Şunu tut da, evet.
Hemen alalım bir tane.
Şu müdürümü de makamını da çekeyim bir. Arkaya bir müzik açacağım müdürüm.
Abi bu haritaları yalnız sokakları bir türlü tutturamıyorsunuz siz ya.
Şöyle yerine geç. Niyeymiş o?
Hiçbir sokak yerinde değil. Yeni sokaklar var bir sürü eklenen.
Yeni sokakları videolu gösteriyoruz.
Videolu mu?
Evet.
Hani nerede?
Müdürüm ne diyorsun bu işe? Arkaya müzik açacağım için konuşabilirsin rahat.
Bana video lazım değil ki abi. Bana sokak lazım.
Sokakları göstereceğim şimdi sana internetten.
Yeni sokakların hiçbiri yok sadece abi.
Videodan göreceksin sokakları.
Ne sokak sence? Bu sokak ne sokak sence? He?
Bakayım.
Bu sokak ne sokak sence? Şu sokak, bu sokak, bu sokak.
Kendi resmini yapmış. Yani kendi, kendinin reklamını yapıyor yani. Oraya kahkülleri sallamış, saçları koymuş. Kendi resmini neye koyuyorsun oraya?
Ya niye koyduğumu söyleyeyim mi?
Sokakları biraz daha büyük yap, kendi resmini kaldırırsın yani.
Niye koyduğumu söyleyeyim mi müdür? Benim haritayla reklama çıkıyorlar, tamam mı? Ondan dolayı. Selamünaleyküm.
Beni çekme ya.
Ya olur mu öyle şey ya? Allah hadi.
Ya fotoğraf makinem bozulur bak.
Adam ya Allah. Arkaya müzik açacağım da.
Müzik falan atma.
Klasik bir şey koyacağım da.
Müzik bizi bozar.
Allah.
Adam da adam da bütün parayı almış.